Beyza kırmızı odaya.
Hadi defol gitsin hadi.
Bak bunları patlatmayın ne olur aramızda kalsın.
Yo yo patlatmam.
Kulunuz köpeğiniz olan şeytanlar.
Canım galada bir şey patlatmak senin işin.
Yarın yarın. Aynen galaya sen kendini hazırla bence. Seversin patlatıp patlamaları Beyza'cığım.
Görüş.
Bunun da hoşuna gidiyor ha.
Ha.
Nasıl güldü suratını görmüyor musun?
Tabii tabii çok seviyor. O şu an bir şey söyleyeceğim.
Hani bat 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 gitti.
O Batt'ı kıskandırma derdinde de ben Batt'la konuşayım. Batt sonuçta benim kankam yani. Kimse kusura bakmasın, ben doğruları söyleyeceğim.
Aynen doğruları söyleyelim bence.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bu da değil yani Beyza bence. Nasılsın, iyi misin?
İyi olmaya çalışıyorum.
İyi ol. Yani fevri ve patavatsız konuşabiliyorum. Tamam, söylediğim cümle yanlıştı. Ki sen de bunu kendinden bilirsin. Sen de öyle çıkışlar yapabiliyorsun. Burada sadece sana karşı ne kadar net olduğumu da görmeni istiyorum.
Yani ben ne kadar net olduğunu ekranda Hasret dans ederken, o dudağını ısırırken gördüm yani çok nettin yani.
Dudağımı ısırmadım.
Çok net dudağını da ısırdın. Bütün kızlar da şahit.
Dudağımı ısırmadım.
Dudağını da ısırdın.
Ağzım açıktı o sıra. Onu fark etmedim.
Ben dudağını nasıl ısırdığını gördüm.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam mı?
Konumuz hasret değil şu an. Şu şekilde düşünebilirsin. Ben bu evde kaç gündür yalnızım. Hasret de yalnız. Ona karşı bir ilgim olsa bir şeyler olmaz mıydı?
Yani bilmiyorum artık.
Bilmiyorum artık yok. Öyle bir şey yok.
Demek ki şey mi yapıyorsun sen? Arkadaş ayağına yürüyüp en sonunda dudağını mı ısırıyorsun arkadaşın dans ederken?
Ben dudağımı ısırmadım.
Sen dudağını ısırdın. Bütün kızlar da bunu gayet net gördüler. Nasıl güldüğünü, gözlerini kaçırdığını.
Hayret bir şey. Hayır öyle bir şey yok. Yemin ederim ya. Şu an onu konuşmayalım.
Ben <laughs> bak yemin ediyorum dudağını.
Manipüle. Bahane.
Bak hareket şu an. Böyle yaptın.
Öyle bir şey yapmadım.
Yemin ederim dudağını ısırdın.
Ya Beyza, hasrete karşı bir şey hissetsem kaç gündür yalnızım ya burada. O da yalnız. Lütfen birazcık mantıklı yaklaşalım bu konuda.
Valla ben mantıklı yaklaşmaya
Mantıklı.
Bahaneye bak.
çalışıyorum. Sonra düşünüyorum.
Bahaneye bak abi.
Yok yani.
Beyza ile ilgili bir şey, yani öyle bir şey yok. Onu şu an konuşmayalım. Şu an kendi konumuzu konuşalım.
Neyse, birincisi ben şunu da düşünüyorum.
Evet.
Bak ilk burada ben daha eve girmemişken sen bana ne dedin? Benden başkasıyla eğer gelebilirsen bu eve benden başkasıyla görüşmene izin vermem dedin. Okey mi? Dedin. Sonra geldin, geldiğin ilk günde bunu söyledin. Sonrasında da söyledin. 4 oldu, 5 oldu.
Benimle bir şeyler olduktan sonra.
Bak bu artık ne oluyor biliyor musun? Şu an o zaman ben başkasıyla tanışma yoluna girebilir miyim?
Ya benim
Seninle aramda daha bir şey olmadı. Biz tanışma yoluna bile girmedik bak.
bir şey olmadı da Beyza yani şu an dün Böyle bir yakınlaştık falan, bunlar boşa mıydı?
Çok sıkışmış hissediyorum Batt'ı ya.
Sen kendin açından düşün yani.
Çıkamıyor sıkıştığı alandan.
Sıkıştırıyor.
Nasıl bir görüntü sence?
Sıkıştırtıyor.
Sen
Valla Batt'cığım kusura bakma, ben seninle bir tanışma yolum da yok.
tamam olmayabilir.
Bir sevgililiğimiz de yok şu an.
Okey.
Hiçbir şeyimiz yok. Ben biriyle birlikte olmak istersem, birini tanımak istersem hayli hayli de tanırım.
Hı hı.
Sen hiçbir şey de yapamazsın.
Tanırsın. Tamam yapamam bir şey.
Ne bu seti bana dar edebilirsin, ne kırmızı
Yapamam bir şey.
Bak canım benim,
odama basabilirsin, ne de bu tarz
Burada
şöyle söyleyeyim
şeyler
kıyametler
sana.
yapamazsın.
kopuyordu.
Şöyle söyleyeyim sana.
Mahvederim.
Benimle bak cümlenin başını kaçırıyorsun sen. Benimle bir şeyler olduktan sonra hani okeylendikten sonra böyle birini tanımak istersen diyorum ben bir şey olur.
Ha, dün mesela bana sordun ya şeyden çıkarken, o durum değerlendirmesi mi diyorsunuz, ne diyorsunuz ona?
Kritik.
Kritikten çıkarken şey dedin, birinden hoşlanmıyorsun değil mi bu evde? Kırmızı kart almak istemiyorum diye. Sen niye böyle içinden bir kro çıktı senin, anlamadım ya.
Öyle bir şey demedim ya. Nerede öyle bir şey dedim birinden hoşlanmıyorsun diye.
Hayır, bana bir şey sordun çıkarken, kırmızı kart almak benim için söylemedin zaten.
Beyza uyduruyor musun?
Bana zarar vereceğin için ya da bana şey yapacağın.
Tamam işte bugünkü konuyla aynı o.
Aynı konu işte, aynı şeyden söz ediyorum.
E tamam kafamın içinde dönen bir şeyler var. Ben de onu sana soruyorum.
Tamam biz o zaman şunu söylersin bana, bunu 4-5 kere söyledin ya, belirttin ya bu evde benden başkasını tanıyamazsın diye.
Hı hı. Bir şeyler olduktan sonra.
Bunun başına o zaman bir şeyler olduktan sonra ekle.
Tamam.
Daha bir şeyler olmadı Batt'cığım.
Bir şeyler olmadı da hiçbir şey olmadı da değil yani. Bir etkileşim yok mu sence aramızda?
Tamam, hiçbir şey olmadı. Bak dün var ya o kadar hoşuma gitmişti ki. Bak Nihle'yle de konuştum bunu. Yemekhanede o şey içeri girdim ya, sonrasında şey oldu işte, ilk sana bakındım, seni göremedim. Bütün erkekler vardı, sen yoktun. Sonra neyse yemek yemeye kızlarla muhabbete dalmışım. O sıra kafamı bir kaldırdım, sen beni izliyordun. O kadar hoşuma gitti ki Nihle'ye kulise gidip şey dedim. İşte dedim bu gerçekti Nihle. Nihle de karşımda oturuyordu. Bak dedim evet kaktüs aldı çok hoş, şarkısını açtı söyledi çok hoş. Bunlara dedim çok çok sevindim.
Hı hı.
Ama bunları şov olarak görüyordum. Ama dedim şeyde yemekhanede yaptığı o olay kesinlikle realdi ve benim çok hoşuma gitti ve beni hani inandırmaya başladı dedim.
Evet. Tamam.
Sabah da çok pozitif gelmiştim. Dedim ki bak çok enerjiyim, çok mutluyum, çok güzel güne başladım dedim. Sonra sen tekrar benim enerjimi çekmek için aşağı, kendinden uzaklaştırmak için mi yapıyorsun?
Ya ne alaka?
Hayır, Yeliz tanıma yolunu bitirdi diye sen de benle yolları ayırmak için yol mu arıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Bu ya ne alakası var Beyza? Şu an bu olayın nasıl çıktığının farkında mısın? Şu an bir kıskançlıkla çıkan bir durum var. Farkında mısın bunu?
Kim? Benim kıskanıyorsun.
Ben
Beni kıskanıyorsun da hasreti izlerken niye dudağını ısırıyorsun?
ya öyle bir şey yok ya. Kaç gündür yalnızız. Gözünü seveyim. Birazcık mantıklı düşün ya.
Gerçekten. O zaman arkadaşını izlerken sen genelde dudağını mı ısırıyorsun bak?
Bak hasretle hiç öyle bir şey yok. Biz ilk kırmızı odaya geldiğimizde de ben bunu söyledim. Ben
O zaman ben de bundan sonra bütün erkek arkadaşlarım, içerideki arkadaşlarımı izlerken dudağımı ısırarak izleyeceğim.
farkında değilim. Yapmış olsam da doğru bir hareket değil. Yani o makarasına belki bir şey olmuştur o sıra.
Makarasına. Makarasına böyle dudağını mı ısırıyorsun sen?
Ya Abi yanımdaki insanlar da bir tarz hareketlerde bulundu. Ya hasretlik bir konu değil.
İlk hareket yapan sendin, ilk ekrana direkt senin o dudak hareketin, gülüşün, bakışın verildi ilk. Direkt sen verildin.
Ya ben sadece dalgın bir şekilde izliyordum yani, anladın mı?
Dalgın bir şekilde dudağını mı ısırıyordun?
Beyza, hasret değil konumuz. Hasretle ilgili hiç kafanda soru işareti olmasın.
Valla ben Hasret'e de gidip sordum.
Bugün...
Bugün evde Batt dedim senden hoşlanıyor mu?
Hı hı.
Böyle bir şey hissettin mi?
Ya saçmalamayın. Ne dedi?
Ben dedim Batt'ın senden hoşlandığını düşünüyorum dedim.
Çok yanlış düşünüyorsun.
Yani o şimdi...
Mantıklı düşünür müsün? Kaç gündür yalnızız. Hoşlansam niye bu kıza yanaşmayayım ya?
Çünkü o Hasret daha öncesinde de seni kırmızı odaya çağırdı hatırlarsan.
Tamam. Okey.
Anladın mı? Burada sana arkadaş olmak istediğini söyledi falan.
Ben
Belki geri dönüşünün net olmayacağından ya da tersleneceğinden korkuyorsundur ha? Ne dersin?
hiçbir öyle bir korkum yok. Ona karşı öyle bir şey hissetseydim denerdim yani. Şu an konumuz o değil Beyza.
Konumuz hangisi? O kadar çok konumuz var ki bu 5 dakikalar bize yetmez yani, anladın mı?
Bence de yetmez.
Beni bir daha bu evde beni tehdit etmeye kalkarsan, hatta ben sana direkt şöyle söyleyeyim Batt. Sen bu evde ben yokken tanışma yolunun yoluna Tanya ile girdiğin için bu evi sana dar edeceğim ben de. Hadi bakalım.
Beyza.
Öyle mi olmalı yani, böyle birbirimizi tehdit ederek mi sürükleyeceğiz bir ilişkiyi?
Özür dilerim. Tamam, o konuda haklısın. Yanlış söyledim.
Daha öncesinde de uyardım seni bu konu hakkında.
Bir kere öyle bir muhabbet geçti aramızda. Bakma oraya, hiç karıştırma şimdi. Aramızda bir kere öyle bir muhabbet geçti ama olayın başına dön yani. Birazcık neden bu tepkiyi verdiğimi düşün. Sana olan gerçekten duygularım böyle bir anda çok arttı. O yüzden böyle bir anda bir şey kurdum.
İşte ben de duygularının bir anda artmasından korkuyorum. Murat'la Yeliz'in, aman Murat'la Leyla'nın ilişkisi de bir anda yükseldiler, bir anda çöktüler.
Ben de öyle bir şey yok.
Berke ile Buse de bir anda ilişkileri, duyguları bir anda yükseldi, bir anda bittiler. Ben senin de duygularının bir anda yükselip bitebileceğinden düşünüyorum.
Ben öyle bir insan değilim. Benim ilişkilerim hep uzun sürmüştür. Ben bir insanı gerçekten sevdiğimde, değer verdiğimde bunu hissettiririm. Ve gerçekten senden böyle birkaç gündür yani böyle ciddi anlamda içim kıpır kıpır olmaya başladı. Ki onu da yakalamışsın zaten yemekhanede. Tamam, bu söylediğim çok yanlıştı. Ama onu da şuna dayanarak...
Bunu bir kere söylemedin ama Bat.
Tamam, bir daha söylemem. Okey.
Bir daha söyleme.
İstemsiz oldu. Ama...
O zaman şunu şurada bir netlik getirelim.
Hı hı.
Sen bu kelimeyi benimle bir ilişki, sevgililik yoluna girdikten sonra böyle bir şey olursa diye konuşuyorsun. Doğru mu?
Tamam, okey. Tamam, doğrudur.
Yani şu an ben artık Batt seninle tanışma yolumdan memnun kalmadım.
Başka birini tanımak istiyorum dersen Problem çıkmaz değil mi?
Diyebilirsin. Çıkmaz problem de. Öyle bir şey de deme bence yani.
Kırmızı oda hakkını kullanmak istiyorum. Öyle bir hakkım varsa.
Oğlum eve gitsene şu robota sor.
Robota gitsene kanka.
Buna mı gideyim?
Evet. Robota git.
Ay.
Robot bana bir kırmızı oda hakkı versene lütfen.
Zınk diye hasreti görüyorum.
Yalvarman lazım, o kadar şey yapmıyor yani.
Robot, bakabilir misin? Robot.
Bakıyor.
Robot.
Oğlum gitsene önüne, niye sağa sola kayıyor?
Heh, boydan şöyle bir bak.
Boydan. Bir boydan gelir mi de?
Yaklaşık 2 haftadır kırmızı odaya gitmiyorum da kırmızı odaya gidebilir miyim?
Sebep su.
Sebebi var.
Evet diyecek bence.
Bunu merak ediyorsan öğreneceksin.
Oo.
Hayda.
Evet
O zaman sıramı şu an bekliyor muyum? Bekliyorum sıramı.
Aa.
Şeyler çıksın bak.
Ya böyle bir şey yok ya.
Haydi.
Adam kendine kırmızı oda hakkı yaptı ya.
Moruk bir şey söyleyeceğim.
Kanka.
Benim mesaiyi başlatma be. <laughs> Ben bir mesai daha yaşamak istemiyorum ya.
Ne haber?
Oha.
Yok ya bir şey. Nasılsın?
Oha. Oğlum Mert'i mi çağıracaksın ama?
Yok.
Ne mesaisi başlatacağız, sıra bizde mi?
Yok bir şey yok ya.
Çağır kardeşim orada.
Yok.
Kırmızı oda orada. Yakınız buradan.
Gelir misin?
Çok ne?
Koşa koşa.
Vallahi zaman ya daralıyor.
Yalnız şöyle bir şey var.
Oğlum.
Kırmızı odaya giren çıkamaz.
Adam kırmızı oda aldı.